Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün karga açıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Eylül Ada'nın çok uzun zamandır beklediği skuturu geldi. Şimdi
Evet, annem söylemiş gizlice.
evet, şimdi sizinle beraber skuterını açacak.
Arkadaşlar sadece hangi renk çıkar? Sarı falan gösteriyor burada da.
Evet, sence hangi renk çıkacak Eylül Ada?
Ee, siyah var.
Kırmızı var, siyah ve sarı var.
Evet.
Sarı da çok güzel duruyor. Değil mi Eylül Ada? Tam yaz rengi. Sence?
Açamıyorum bıçakla. Şurada bir şey var.
Aç bakalım kutunu.
Açıyorum şuradan da.
Bakalım hangi renk çıkacak. Çok heyecanlıyım ben ya.
Ben hiç heyecanlıyım.
Arkadaşlar arada ben de sürüyeceğim yani.
Hayır anne.
<laughs> Evet.
Ya bu büyümüyor anne ya.
Bir büyüdüğü kadar büyütürüz.
Hayır.
Şuradan bak. Evet. Aferin sana.
Arkadaşlar hangi renk çıkacak? Pembe.
Aa! Ay çok güzel.
Çıkaralım.
Fosforlu pembe çıktı. Eylül Ada ne kadar şanslısın.
Evet. Pembe dedi.
Aa!
Pembe çıkar.
Arkadaşlar böyle parça halinde yollamışlar.
Evet, bunu nasıl yapacağız? Ben size öğreteyim.
Şimdi biz Eylül Ada şimdi biz bunu bence kuralım beraber.
Şöyle. He.
Sonra
Bu nasıl takılacak be?
sonra tekrar açalım videoyu. Ne dersin? Oldu galiba.
Onun da şurada kalıpları var. Buradan dur.
Tamam bakalım. Hadi. Hep beraber yapalım. Ay çok güzel, çok sağlam. Oo, arkadaşlar bakar mısınız? Fosforlu pembe, çok güzel bir renk.
Bir süreyim mi?
Dur bir dakika, iyice takalım ondan sonra Eylül Ada bekle. Bekle, hayır Eylül Ada bekle. Arkadaşlar Eylül'ün skuterını kurduk ve boyunu da ayarladık. Şu an sürücü hazır.
Evet, büyüyünce bayağı bir büyütürüz bence.
Evet, Eylül Ada sabahın köründe geldi kargon.
Evet, üç günde geldi arkadaşlar. Üç günde.
Evet, Eylül Ada şimdi bize bir kısa sürüş yaptı. Işıkları yanıyor mu bakalım.
Ama kendisi gidiyor.
Hadi hadi.
Üstüne süreyim.
Evet, hadi sür bakalım. Biraz daha geriye git.
Ama aşağı inince bence daha da kolay sürebileceğim.
Tabii ki açık alanda daha kolay sürersin.
Bakar mısınız? Ay! Kıracağım.
Hadi sür Eylül Ada.
Ama ışıkları...
Işık, aslında ışıkları yanacak da arkadaşlar. Bizim mesafe kısa olduğu için yanamıyor.
Evet, ev küçük yani bir de.
Evet, evimiz küçük olduğu için.
Süremiyorum.
Hadi bir, iki, üç.
Evet. Görüyor musunuz?
Evet, yanıyor arkadan, ben görüyorum Eylül Ada. Aşağıda tekrar çekeriz, olur mu?
Al.
Arkadaşlar şimdi biz videoyu kapatalım. E, aşağı indiğimiz zaman tekrardan size videomuza devam ederiz.
Evet, çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Dediğim gibi pembe çıktı.
Evet, çok güzel Eylül Ada. Güle güle kullan.
En sevdiğim renktir. Bakın bir. Bu koyu pembe, bu da açık pembe.
Evet. Evet, o fosforlu pembe Eylül Ada çok güzel. Ben çok beğendim gerçekten.
Hayır, açık pembe.
Evet.
Hayır, bu mor mor pardon.
Çok güzel.
O zaman hoşça kalın.
Sarı çıkar diye, sar, sarı çıkar diye düşünmüştüm ama pembe çıktı.
Evet, olsun.
Annem de video çekmediğim zaman annem demişti bu pembe çıkacak, içinde de pembe dedi.
Pembe de çok güzel.
Ama çok güzelmiş. Anne gerçekten senin dediğin gibi.
Evet. Evet anneciğim. Güle güle kullan bebeğim.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar EYLÜL ADA ilk kazasını geçirdi skuterla. <laughs> Değil mi EYLÜL ADA?
Evet.
<laughs> Hadi sür de arkadaşların görsün. Hadi bir, iki, üç.
Şöyle.
Evet şimdi buraya gel EYLÜL ADA.
Tamam. Anne o tarafa doğru çek. Ben o tarafa gideceğim zaten.
Tamam ama ama paçanı indir birazcık. Evet Eylül Ada'yı bekliyoruz şimdi.
Gidiyorum. Üçe kadar sayıyorsunuz.
Bir, iki, üç. Bravo EYLÜL ADA, bravo.
Oh. Güzel bir.
Hadi bir daha gel.
Ha?
Hadi bir daha gel ama ayağını ikisini de çıkartmaya çalış, tamam mı?
Tamam çıkartıyorum ama anne.
Evet. Oo, çok güzel Eylül.
Arkadaşlar kesinlikle su almanız gerekiyor. Çok güzel.
<laughs>
Ah.
Aferin Eylül.
Uf. Aa, kedici.
Ay kedicik de korktu EYLÜL ADA senden.
Burada yaşıyormuş. Ben onu görmedim.
Görmedin mi?
Yok görmedim anne.
Ya da terledin bile.
Ah. Terledim.
Hadi bir daha sür bakalım.
Bak ne oldu? Dur oradan o tarafa geleceğim.
Oradan buraya gel.
Oradan geleceğim zaten.
Hadi git bakalım. Aferin sana Eylül.
Evet. Arkadaşlar. Gelin mi? Dur ben geleyim. Burası çok güzel bir renk. En sevdiğim renktir pembe. Mor, mor olsaydı da ama pembe de güzel. Şimdi arkadaşlar <coughs> söylüyorum.
Hoş geldin Eylül.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar EYLÜL ADA çok yoruldu.
Yor, yorumunun da o ayağım bu.
Videosuna like atıp kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şuradan dönmüştüm siz yokken. Burada pat yine düştüm. Sonra Ayaz güverdi yanımıza pat yine düştüm.
<laughs> EYLÜL ADA biraz gazi oldu değil mi EYLÜL ADA?
Acıdı ya. Durun bir arkadaşlar bakın. Şurası benek, şurası da sürtmüş.
Bakalım. Ay evet biraz sürtmüş EYLÜL ADA ya. Neyse olur böyle ufak tefek kazalar değil mi EYLÜL ADA?
Evet. Çünkü biz abla olduk, okula gideceğiz. Bay bay burada. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.